Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler dilerim. Şimdi yayınımıza geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz ve ayrıyetten de bildirimlerinizi açarsanız çok sevinirim. Ve katılmak isterseniz herkese açık Telegram kanalım vardır. Bu ücretsizdir. Bilginiz olsun. Telegram'a BORSACI İlkay yazdığınız zaman 128 kişilik bir 128, 130 değişiyor tabi. Günden güne artıyor, çoğalıyor, iki ileri bir geri olarak değişiyor tabi bu sayılar. Katılmak isterseniz BORSACI İlkay yazdığınız zaman herkese açık kanalıma katılabilirsiniz. Ayrıyetten de VIP kanalım vardır. VIP kanalımda ne yapıyorum? Haftada 3-4 tane, 2, 3, 3, 4 değişiyor sayısı. 3-4 tane analiz edilmiş hisselere atıyorum. Yani alınacak yerine atıyorum. Satılacak yerlere atıyorum. Bu şekilde bir paylaşım oluyor VIP kanalımda. Gün içinde de denk gelirse trade amaçlı gün içi trade hissesi de atıyorum. Tabi o her zaman olmuyor. Bilginiz olsun. Sağlıklı gördüğüm zaman atıyorum. Katılmak isterseniz VIP kanalıma da beklerim. Şimdi geçelim hissemize. Şimdi PLTUR hissesinin durumuna bir bakalım. PLTUR hissesi. Arkadaşlar PLTUR hissesi hem yatay banda sahip bir hisse hem de yükseliş trendi olan bir hisse. Yani bu hisseyi yükseliş bandına alabiliyorlar. İsterlerse yataydaki desteklerden de tepki yaptırıp yukarıları zorlatabiliyorlar. Şöyle söyleyeyim, desteklerden alındığı sürece tepki yapar. Ne yapar? Bakın bu kapattığı yerde destek mi destek 26,5 TL. Önlem alım, yani şöyle söyleyeyim, tepki yapacağı sağlam destekler 25 TL 30 kuruş. Ardından 23 TL 30 kuruş. Bakın buralardan tepki alır ama sağlam ana desteği nere derseniz önlem alınması gereken yer, yani 23 TL'nin altına sarkarsa, bakın 23 TL'nin altına sarkarsa 22 TL, 21 TL ve 20 TL'ye kadar da önlem almakta fayda vardır. Burası sağlam, güzel tepki yapar. Çünkü ne zaman yapmış? Bakın Ekim 2024'te yapmış ve Mart 2025'te yapmış. Buraları güzel kullanmış. Yani zayıflatmamış fazla. Sürekli oraya dokunup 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 burayı zayıflatmamış. Buraya gelirse güzel tepki yapar mı? Yapar ama 23 TL'de de yapar. 25 TL'de de yapar. Ama sağlam yerde 20 TL, hatta 19.90. Eğer 19.90, hatta şu tepkiyi bir söyleyeyim. 25.30'dan tepki yaparsa ise daha şöyle 25.30, 23.80 bu yükseliş bandında tepki yaparsa gideceği yerleri de söyleyeyim. Bakın burada destek. Hemen üstü de direnç.
Bak yapacağı tepki 28 TL 60 kuruş, 31 TL ve 34,5 TL sağlam direnci var. Buralar satış yeri yani. Direnç dediğim satıştır, destek dediğim alım noktaları. Yani bizim böyle nerelerden mal alacağımızı tespit etmek istiyorsak hisselerde destek ve direnç belirtmek lazım. Desteğe mi geldi? Hisseyi bir miktar aldın, tüm paranla değil. Bir miktar aldın, kalktı mı hisse? Dirençlerde paketleyeceksin. Yani satman lazım. Diğer türlü aldın, satmadığın zaman bir anlamı yok. Ya da alım yerine geldin, almadın. Satım yerine gittin, satmadın. Ne anlam var o zaman borsada işlem yapmanın? Hiçbir anlamı yok. Alım yerine kadar bekleyip alım yerine gelince kademeli almak lazım. 20 lira kırılırsa Piltur'da 17 TL, 12,5 TL ve teminatı da 9,5 TL'dir, bilginiz olsun. Yani dikkat etmekte fayda vardır. 20 TL'nin altına kırılırsa hisseyi takip etmenin çok bir mantığı yok. Yani 20 TL ile 35 TL arasında diyebiliriz. Şu anlık bu şekilde. PLTUR hissesinin durumu bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Katılmak isterseniz küçük bir ücret karşılığında VIP kanala alıyorum. Tavsiye ederim.